Organik tarım destekleniyor, yaygınlaşıyor. Üretimde verim her yıl artıyor. Devlet destekleri hem organik tarımın hem de iyi tarım uygulamalarının güçlenmesine katkı sağlıyor. Son yirmi iki yılın verilerine bakıldığında organik tarım üretimi dört virgül iki kat artarak bir virgül üç milyon tonu aştı. Tarım ve Orman Bakanlığı destekleriyle yaygınlaşan iyi tarım uygulamaları ise iki bin yedi iki bin yirmi dört döneminde yaklaşık yüz dokuz kat artışla altı virgül bir milyon tona ulaştı. Organik tarımın yaygınlaştırılması ve kontrolü projesi kapsamında elli dokuz ilde yürütülen projelerle sektöre katılan üretici sayısı arttı. iki bin yirmi altı üretim yılında organik tarım faaliyeti yapan birinci derece tarımsal amaçlı örgüt üyesi çiftçilere ilave destek verilmesi planlanıyor. Bakanlığın iki bin yirmi beşte iyi tarım uygulamalarına verdiği yüz yirmi bir virgül yedi milyon lira destek ödemesiyle bitkisel üretim kadar ürün çeşitliliğinin de arttığı görüldü. Organik tarımın artırılması için yürütülen çalışmalarla üreticilerin pazarlama kabiliyetinin geliştirilmesi, ekolojik dengenin korunması da amaçlanıyor.